Sadece bir oyun oynayarak aylık 100 dolara kadar ödül kazanabilir miyiz? Ve bu videoyu izleyenlere özel de 25 dolarlık çekilişimiz olacak. Ayrıntılar videoda. Işık hızının en özel airdrop, crypto, testnet, presale, copy trade videolarını tanıtan, gösteren kanaldan merhabalar efendim. Son zamanlarda yorumlarda çok sıkça gördüğüm, en çok videosunu çekmemi istediğiniz, ücretsiz kazanç elde ettiklerini duyduğum Chainers oyununu ve avantajlarını birlikte inceleyeceğiz. Pek çok kişi aylık abi 200 dolar kazandım, 300 dolar kazandım gibi birçok ifadede bulunmuş. Tabii ki bu video bir yatırım tavsiyesi değildir. Ayrıca sadece bu videoyu izleyenlere özel 25 dolarlık bir çekilişimiz olacak. Katılmak için video içerisine bazı gizli ifadeler yerleştirdim ve bunu en son bir kelime yapıyorsunuz. Video sonuna kadar izleyenler o gizli ifadeyi yorumlara yazacak. Çekilişe katılmanın ilk şartı budur. Kanalımızı aşağıdan takip etmeniz ve inceleyeceğimiz Chainers oyununu şimdiden linkini de yine yorumlara bırakıyorum. Linkinden oyuna katılmanız. Çünkü ben orada sizi katılıp katılmadığınızı göreceğim. Ayrıntıları zaten yorumlara sabitledim ve çekiliş sonucunu da Telegram kanalımızda yayınlayacağız. Onu da yorumlara sabitledim. Hepsine bakarsın efendim. Bu çekiliş kaçmaz. Şansın çok yüksek diye bir videoya geçiyoruz. Bundan bir yıl önce söylediğim şey olmaya başladı. Yani insanlar artık sadece oyun oynayarak bir gelir elde edebilecekleri güzel projeler, sağlam projeler çıkmaya başladı. Bunlardan bugün de inceleyeceğimiz Chainers çok güçlü oyun firmalarıyla çalışan, hatta insanların seçiminde 2025'te finallere kalan, Polygon'un startuplarında kazananlardan olan, 600 binden fazla oyuncusu olan Game 3S, Games, DappRadar, diğer birçok büyük oyun firmalarıyla ortaklık kurmuş olan, hatta efendim şuradan da görebilirsiniz. Hem eğlenceli olabilecek hem de ücretsiz kazanabileceğin oyunumuzu gösteriyoruz efendim. Şimdi ben oyunun biraz içeriğine giriyorum. Yorumlardaki linkten geldiğiniz zaman direkt bu sayfaya giriyorsunuz. Ekstra bir özel üyelik vesaire yapmanıza gerek kalmıyor. Direkt Gmail'den giriyorsunuz çekilişe de kazanmak için. Oyunumuzda bizim temel mantığımız CFB biriktirmek efendim. CFB oyunda harcanan, tüketilen, geliştirdiğimiz şeyler ve ileride bu CFB'leri mesela oyunda harcadıkça gerçek şeylere, fiyatlara çevirebiliyoruz. Mesela gerçek Polygon token'e veya BNB yeni geldi, BNB'ye çevirebiliyoruz. Oyun temel mantığı neydi efendim? Farm olayı aslında. Chainers Farm diye bir kısmımız var. Chainers Farm'da WASD ile şey yapabiliyorum. Amacım burada bir tarla almak. Sonra tarlamıza bir tohum ekmek. Mesela tohum bende bir tane pepper varmış mesela. Tohumu gelip dikiyorum mesela. Bu tohumu dikip bekledikten sonra mesela şuradan yine build kısmından tekrar bir tohum ekiyorum. Ne kadar varsa elimde tabii ki. Bunların hepsini nasıl elde edileceğini de göstereceğim. Bir tane daha tohum ektim mesela. Buraya geliyorum, tohum ekliyorum. Mesela pepper. Ektim bunları. Amacım bunları ekmek agacım. Ektikten sonra da bunları bir hasat yapıp buraya gelip burada mesela satmak. Satıp ne oluyor? Oyundaki işte harcadıklarımızı gerçek paraya çevirebileceğimiz şekilde satmış oluyoruz. Tabii ne kadar değerli şeyler ekersek o kadar daha fazla değeri oluyor. Şimdi bunları örnek veriyorum, biz biber ektik veya bir şeyler ektik veya bir tarla satın aldık. Bunları biz ücretsiz nereden elde edebileceğimizi de göstereyim. Çünkü asıl temel mantığımız bu. Bunları elde edip gerçek tokenlere çevirmek ve istediğimiz paraya çevirebilmek. Mantığımız bu. Şimdi bunları diğer taraflara çevirebilmek için, biz bunları elde edebilmek için Mini Games diye bir kısmımız var. Mini Games'te biz bunları elde edebiliyoruz. Oynadığımız Chainers Farm'da değil mi? Bizim genel oyunumuz buydu. Yani mesela Shooter diye bir oyunumuz var. Diğer oyunlarda da buradaki harcayabileceğimiz şeyleri elde edebiliyoruz. Play for free diyor zaten. Ücretsiz bir şekilde diyor. Ücretsiz bir şekilde mesela bu oyunda gösteriyor. VASD'li oynarsın, şunu yaparsın, şunları toplarsın diyor. 1000 puana ulaşırsan diyor sana ücretsiz güzel bir hediye vereceğim diyor. Yani şu oyunda harcayabileceğimiz şeyler olabilir. Bu puana ulaşmak için 3 tane canımız varmış. Kaçıyoruz her şeyden efendim. Burada mesela kurşunlarımızı harcadıkça şey oluyor. Burada ne önümüze geliyorsa topluyoruz ve savaşıyoruz. Amacımız 1000 puan elde etmek. Gitgide bine kadar zorlaşacak olay değil. Bir reload yapma şeyi de var. O yüzden şu maviler harcadıktan sonra bir boşlukta reload yapın. Arkadaş evde ne var ne yoksa üzerimize salmışlar sanki. Doğru efendim, diyelim ki 1000 puanlık şeye girdiniz. City Map'e geldim. City Map benim genel kısmımdır. Genel kısımda bütün ödülleri buradan toplayabilirim. Daily Reward'den direkt mesela günlük girdiğim reward'lerimi topluyorum. Mesela 6. gün CFB toplayacakmış. Her gün bana bir şey veriyor. Günlük bu ödülleri girerek mesela şey yapabiliyorum. Ekstra ödüller kazanabiliyorum. Bak mesela bir tane bana seed verdi. Bir tane ekebileceğim bir şey verdi. Bunu aldım mesela. Missions kısmından da günlük ne tamamlıyorsam bunları claim yapabiliyorum. Mesela bir tane şey koyarsın diyor. Sana bir tane ödül veririm diyor. Mission kısımlarını yaparak oyunda harcayabileceğiniz CFB'leri toplayabiliyorsunuz. Burada oyunda topladığımız şeyler ileride NFT de olabilir. Onu da söyleyeyim bu arada. NFT pazarı şey yapmayı da düşünüyorlar. Ha, hadi bakayım ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Hadi koçum. Hepsi bir şey çıktı ya. Lan hepsi gübre bu arada. Bir şey ektiğimiz zaman daha hızlı bir şekilde çıkmasını sağlıyor. Bir 10 dakika bekleyeceğimizi 5 dakika beklemek gibi. Mesela bir tane daha tohum çıkardım. Başta bol bol çıkarırsınız bunlardan. PA sekeceğim mesela. Bu arada daha hızlı CFB kasayım abi. Ben oyuna daha hızlı gelişeyim, daha çok tokene çevireyim, daha çok bir kazanç elde edeyim diyorsanız Earn CFB'yi de tercih edebilirsiniz. Burada ekstra ekstra oyunlar var. Bu oyunlarda mesela ne kadar CFB elde edebileceğini söylüyor. Mesela bu oyunda diyor 1200'e kadar CFB elde edebilirsin. Bu oyunda 18.000'e kadar. Başka oyunları oynayarak Hamster'dan hatırlarsınız. Daha fazla CFB elde edebiliyorsunuz. CFB'leri shop'ta farm mesela kısmında biraz aşağı inerek mesela başlangıç paketi örnek veriyorum 120'ye satılıyormuş. Bunları biriktirerek mesela böyle bir paket alıyorsunuz. Ekiyorsunuz, biçiyorsunuz, satıyorsunuz efendim. Bu kadar basit aslında. Şimdi bizim mesela tarla ne durumda onu bir efendim bizim tarlada aldıklarımızı biçiyoruz şimdi. Ne almışız mesela örnek veriyorum. Gidelim satış kısmında. Bir tane şeymiş mesela. Bir tane şey ister diyor. CFB'ye sat diyor. İki tane elde eder diyor. Bir iki tane daha almış oluruz. İster diyor. Polygon'a sat diyor. Polygon'a satabiliriz. 5 pole mesela satabiliyormuşuz. İster BNB'ye direkt sat diyor. Direkt BNB ile de satabiliyoruz. Bir tanesi neymiş? 0015 BNB'ymiş mesela. Yani bunları istediğimiz mesela biçtiklerimizi istediğimiz fiyata satıyoruz. Sonra istediğin şekilde bunları çevirebiliyorsun. Asıl mantığımız bu. Mesela bak yeni yeni ürünler gelmişti gördüğünüz gibi. Mesela bak 4 tane daha şey gelmiş. Mesela bu 3 dakika sürüyormuş bunu bitmek.
Bunu da atalım agacım. Şurada 4 dakika sürüyormuş. Bunu da şey yapalım. Ne kadar uzun sürede olurlarsa bu arada o kadar değerlilerdir. Bunu unutmayalım. Storage mesela bizim elimizde bulunanlar buymuş. Bu şekilde biçtiklerimizi satıyoruz. Bu şekilde tokene çevirmiş oluyoruz. Sonra cüzdana geldiğimizde görüyorsunuz mesela ne olduğunu yazıyor. Ne kadar poligon olduğunu yazıyor. Bunun withdraw'u vesaire çok kolay bu arada. Poligon adresinizi yapıyorsunuz. Ne kadar poligon çevireceğinizi yazıyorsunuz. Adresinizi yazıyorsunuz. Withdraw yapıyorsunuz. Bu kadar. Her oyunda olduğu gibi, yani bir PUBG'de oynasanız, diğer oyunları da oynasanız, her oyunda olduğu gibi canlarım, bu oyunda parayla ilerleyenler de olacaktır. Örnek veriyorum, sen işte diyelim ki 1 dolar kazanıyorsundur. Parayla ilerleyen adam 10 dolara çıkarır bunu. Hani her oyunda olduğu gibi parayla ilerleyen tabii ki daha hızlı kasabiliyor. Böyle bir mantık. Steam Map'te mesela kendi kıyafetlerimi de dizebiliyorum. Mesela ben kendi kıyafetlerimi giymişim, tokuşturmuşum. Bunlar yarın bir gün ileride NFT de olabilir. Bu tarz şeyleri de toplamaya çalışın. Yani karakterinizi daha farklı farklı şekillerde dizebilirsiniz. Mesaj gelmiş mesela bir tane de. Mesajda neymiş? Etkinlikler yazıyor. Ödüller. Şu ana kadar email bonus mesela vermiş. Bu Get Reward'den de bunu alalım. Sana da bu tarz ödüller gelecektir bu arada. Bu da CFB mis gibi 3 tane de CFB aldık mesela. Bunları biriktire biriktire ileride paket alacağız. Ve bir tane token satışı var. Onu da bir gösterelim. Hemen token satışı şu an %50 daha uygun fiyata satılıyor. Oyunun kendi tokeni aslında satılıyor. Community sale'de, yani topluluk üyelerine özel bir satış şu an %50 indirimle şey yapılıyor. Detaylarına indiğimiz zaman KYC istemeden bu şu an 0.06'da yaklaşık 2 katına bir public price düşünüyorlar. Yani yaklaşık 1 2 2x düşünüyorlar. Bir indirim mevcut. Token'in direkt şeylerine baktığımız zaman da zaten 3 milyar supply'miz var ve diğer kısımları şöyle inceleyebilirsiniz. Roadmap'ine buradan bakabilirsiniz ve token satışına direkt satılmak için Secure your spot diyorsunuz ve direkt buradan aslında formu dolduruyorsunuz. Size ona göre bir hak veriyorlar. Bütün oyunun genel hatları bu şekildeydi. Umarım çok beğenmişsiniz. Video içerisinde zaten gizli harfleri koyduk efendim. O gizli harfleri birleştiriyorsun, yorumlara yazıyorsun. Sen de bedava çekilişe katılıyorsun. Telegram'da çekilişimizi duyuracağım. Umarım gerçekten hak eden, gerçekten ihtiyacı olan 25 dolarını da kazanır. Böyle avantajlı oyunlarda sana ekstra özel çekilişler yapmayı planlıyoruz. Bu kanal sadece sana kazandırmak ve sana gerçekten avantajlı şeyler sunmak için var. Bunu unutma. Çok daha kaliteli, çok daha güzel, çok daha enfes videolar yolda. Hoşça sağlıcakla kal.